Şimdi başlıyoruz.
Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda iOS on beşin yeni özelliği canlı metin, yani Live Text özelliğini her zaman yaptığımız gibi en, en detaylı şekilde size anlatacağız.
Kamera modunda bir yazı okuttuğumuzda onu direkt kopyala yapıştır yapabiliyoruz. Mesela bir telefon numarası bir kağıda yazılmış. Genelde kare kağıtlara not alırız ya Aytaç. Aynen. O kare kağıttaki yazıyı okuttuğumuzda direkt onu kopyalayabiliyoruz. Kopyalayıp rehberimize yapıştırabiliriz. Ya da ben geçen şey yaptım. Mesela ders notları alıyoruz ya.
He.
Bizim öyle notları aldığımız bir sayfa vardı. Onu çektim. Mesela direkt kopyaladım. Bir telefondaki notlara yapıştırdım. Bunun gibi çok faydalı özellikler.
Oo.
Evet, tabii ki bunu yapmadan önce çok önemli bir detay var. Türk, telefonu Türkçe dilindeyken bu olmuyor. Telefonumuzu o yüzden hızlıca İngilizce diline alıyoruz.
Türkçe kelimeleri şey yapabiliyor musun? Mesela Türkçe not aldım, onu çektim mi?
Evet evet, Türkçeleri yapıyor ama dilin İngilizce olması lazım.
Allah Allah. Niye İngilizce direkt?
Onu ben de anlamadım kankicim ya. İnan onu ben de anlamadım neden öyle yaptım. Mesela şimdi bir fotoğraf çektiğim, bilgisayarda bir şey okurken internette onun fotoğrafını çekmiştim. Şimdi galerime girdim. Fotoğraflardan fotoğrafların direkt üzerine basılı tuttuğunda yazıları direkt okuyor. Kanka çok faydalı olmuş yani. Şimdi fotoğraf üzerindeki yazıları aldım.
Çok iyi.
Şimdi notlarıma yapıştırıyorum. Yapıştırdım. Buradan hatta kopyalayıp Discord'dan sana da yollayabilirim. Resimden yapıştırdığımı.
Çok güzel bir şey.
Mesela alıyorum buradan, devam edelim.
Harbiden.
Bunu da Aytaç'a yollayalım.
Bazı özellikler şey oluyor, şaşırtıcı, aa diyoruz çok güzel falan ama hiç kullanmıyoruz, ama bu özellik sanki aa şaşırttı ama yine kullanı-, kullanışlı da bir özellik gibi geliyor bana. Çünkü genelde ben bir şeyi, e, not etmek için genelde resmini çekiyorum.
Aynen.
Ondan sonra resimden notumu alıyorum.
Mesela Aytaç. Mesela bu nerede işimize yarar? Şimdi söyleyeceğim şeyleri not alın. Çünkü bundan sonra hayatınızın geri kalanında bunu kullanacaksınız eminim. iPhone kullananlar. Mesela bir kitap okuyorsunuz. Kitapta güzel bir söz hoşunuza gitti. Hangimiz bunu story olarak atmıyoruz ki? Kitaba hemen kameranızı tutuyorsunuz. Kamera zaten direkt e, bir yazıya tuttuğunda altta bir uyarı veriyor. Burada yazı okuyorum şu an. Hani bu yazıyı kopyalayayım mı diye. O uyarıya basıyorsunuz. Yazıyı kopyalıyorsunuz. Twitter'a giriyorsunuz. Yapıştırıyorsunuz. Ve gönderiyorsunuz. Böylece çok havalı tweetleriniz oluyor. Aynısını Instagram'a da yapabilirsiniz.
Çok mantıklı.
Story atabilirsiniz.
Mesela sınıfta iyi, iyi olabilir diye düşünüyorum. Genelde whiteboard var ya, whiteboard'a aynen tahtaya yazıyordu.
Tahtaya. Taht. Aynen.
Onun resmini çekiyordum ben genelde. Bu direkt o resmi nota çevirse <laughs> çok mantıklı, çok rahat olurdu.
Ay eskide
Harbiden gençliğimiz çok daha kolay geçer.
eskiden olsa süper olurdu harbiden ya. Doğru söylüyorsun.
Evet.
Onu tek tek kitaba geçiriyorduk. Deftere geçiyorduk pardon.
Ama bu zamanın öğrencileri bilmiyorum artık not alıyor mu?
Şans.
Öğretmenin yazdığı şeyleri not alıyorlarsa çok işe yarar bir şey. Tabii ki bir de öğretmenin el yazısını okuyabilirse o da vardı.
Kesinlikle.
Onu bilmiyorsun.
<laughs> Tamam, bu testimizi gerçekleştirdik. Yani biraz daha düzgün yazsam bence okur. Notlardakini daha eğlenceli bulacaksınız. Çünkü dönem ödevi yapan öğrenciler özellikle bu özelliği çok kullanır. Yeni notumuzu başlatıyoruz. Mesela ben bir romandan özet almak istiyorum. Böyle bir ödevim var benim. Dünya kararmıştı. Notlarda text sembolü var. Text sembolünü tıkladığınızda zaten kamera açılıyor. Kamera açılıyor. Şöyle hemen okutuyoruz. Oh, aldı. Insert diyoruz. Direkt yapıştırdı. Bunda fotoğraflardaki kopyala yapıştır yok. Insert dediğinizde direkt yapıştırıyor. Şu an yapıştırdım. Ve sonuna da the end yazıyorum.
<laughs>
Evet. <laughs> Özetimizi bitirdik. Şimdi komple kopyalayıp artık siz WhatsApp'tan mı yollarsınız? Facebook Messenger'dan mı yollarsınız? Mail mi atarsınız? Buradan printer'a mı yollarsınız direkt?
Yemek tarifleri olur. İşe yarar. Yemek tarifi.
Oo, yemek tarifi kesinlikle. Apple'ın faydalı özellikleri bölümümüz devam ediyor hızla. Şimdi de herhangi bir resmi ya da dosyayı programlar arasında taşıma diye bir özellik geldi Apple'a. iOS on beş ile beraber yeni. Evet bak, internetten direkt resmi aldım. Notlarda da not alıyorum mesela, ne bileyim işimle alakalı not alıyorum. Ben telefonculuk yaptığım için işte şu telefon fiyatı iki bin yirmi yılında şu kadar, iki bin yirmi bir yılında bu kadar oldu iPhone'ların fiyatları. Altına da bir tane iPhone resmi eklemek istiyorum. Hemen onu şu şekilde yapıyoruz. Bu özellik de bence dünyanın en faydalı özelliklerinden biri. İşte.
Olması gerektiği bir kendine çok böyle doğal geliyor kullandığında galiba.
Evet. Evet, evet.
Çünkü birkaç tane birkaç adımdan kurtuluyorsun. Kopyala, e, indir, kaydet, ondan sonra öbür app'i aç, app, app'te aç, e, import yap falan. Bundan kurtuluyorsun.
Eskisi gibi devlet işleri gibi uzun sürmüyor. iOS on beş yeni özelliklerini üç kısımda yapacağız. İkinci kısımda, bir dahaki videomuzda da şu özelliklerden detaylı bir şekilde bahsedeceğiz. Safari'ye yeni gelen özellikler ve kullanım kolaylığıyla alakalı. FaceTime'la ilgili ciddi değişiklikler var ve rahatsız etme modu, odak modu, o konudan bahsedeceğiz. Bunların üçü de gerçekten güzel özellikler, güzel yenilikler var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Peace.